Arkadaşlar hepinize Kocaeli'nden selamlar. Bugün sizlerle beraber Nissan bayisindeyiz. Sizlerle bayağıdır incelemediğimiz, hatta benim gözümden kaçırdığım bir otomobil var. Onu inceleyeceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Ben ilk defa görüyorum. Hani e, resimlerini birkaç kez görmüştüm ama bayilere bir türlü denk gelmemişti. Pandemi olsun, bu çip krizi olsun, bayağıdır gelmiyordu aslında. Şimdi araçlar gelmiş, buldum. Ee, bakalım çekimini yapacağız. Tabii e, farklı bayilerde daha önceden de gelmiş olabilir ama ben uzun zamandır Nissan'a uğramıyordum. Bir bakalım dedik Nissan'da neler varmış. Bugün sizlerle kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi yeni Nissan Micra'yı inceleyeceğiz. Güzel görünüyor. E, fiyatlarına bakacağız. Aracı detaylıca bir inceleyelim, bakalım neler sunuyor bizlere. Ondan sonra videonun sonunda araçla ilgili bir değerlendirme yaparız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya geçelim. Karşınızda yeni Nissan Micra. Arkadaşlar araç Türkiye'de tek paket halinde geliyor. bir sıfır yüz beygir yüz altmış Newton metre torka sahip bir motor seçeneğiyle geliyor. Dediğim gibi tek paket halinde geliyor. Tekna paket, yani orta paket diyebiliriz ve bu pakette de gerçekten yeterli donanımlara sahip. Sizlerle detaylı inceleyeceğiz. İçerisine bakacağız. Bizim için B sınıfında iç tarafın hacmi de çok önemli gerçekten. Çünkü şehir içerisinde rahat kullanımı oluyor ama çok geniş olmadığında araç birazcık sıkıntı olabiliyor bizim için. Bu araç çok böyle dar durmuyor. Gayet güzel bir tasarımı olmuş. Hani ben sevdim, özellikle ön tasarımı çok daha sevdim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım anlatmaya. Birçok özelliği var. Dediğim gibi tek paket halinde geliyordu. Ön tarafta gündüz aydınlatmalarını görebilirsiniz. Hemen şurada yer alıyor. Farlarımız, gündüz farlarımız ve uzunlarımız sarı olarak geliyor. Bunları dışarıda ben kesinlikle bir L E D ampullerle değiştirirdim. Güzel görünürdü. Yani bu araç için güzel olurdu. Sis farlarımız var. Bu güzel bir detay. Ön tarafta park sensörümüz yok ama ön çarpışma önleyicimiz bu otomobilde mevcut. Güvenlik donanımlarında şerit takip sistemi yok ama şeritten terk uyarısı var. Bu da güzel bir şey. E, şeridi terk ettiğinizde uyarı veriyor. En azından sizin dikkatiniz dağıldığında sizi e, uyarıp sizin şeride sokmanızı istiyor otomobil. Ön tarafta o küçük da olsa ızgarayı ben sevdim. Nissan logosu bir camın arkasına konulmuş gibi görünüyor. Bunu da çok sevdim. Piyano bilek detaylarımız var, krom detaylarımız var. Yani araç orta paket olmasına rağmen gerçekten güzel görünüme sahip. Dolu otomobillerle kıyaslanabilecek derecede, öyle söyleyebiliriz. Yan tarafa gelelim. İşte burada birazcık e, sıkıntıya <laughs> girebiliriz diye düşünüyorum ben. Yan tarafta çok güzel bir jant tasarımı var ama şöyle bir bilgi verelim. Bunlar kapak jant. Tamamen plastik. Sadece çelik jantımız var. Alüminyum alaşımlı çelik jant değil kesinlikle. Bakalım yüz doksan beş elli beş R on altı ebatında gayet güzel bence. on altı ebat bunun için yeterli. Hatta B sınıflarında on beşten başlıyor hani orta paketler. Alt paketler on dörde kadar inebiliyor. Ön tarafta herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Katlanır aynalarımız var bu araçta. Anahtarsız giriş şu şekilde var. Şöyle geldiğinizde şuna bastığınızda Bu tuşa bastığınızda direkt kilitliyor aracı. Tekrar yanına geldiğiniz ve tıkladığınızda aracı açıyor. Gayet güzel aslında bu da. Arka tarafta kapı tasarımını şu şekilde yapmışlar. Clio'lardaki gibi bakın. Hemen e, burada değil de hemen üst tarafa yer almış. Aşağı doğru bakalım. Yalıtım halısı. Evet bakın e, burada biraz pütürlü bir yüzey var. Hani plastik halı değil ama birazcık böyle pütürlü gibi duruyor. Şöyle arka tasarıma göz atalım. Arkası da gayet güzel görünüyor aslında. Özellikle bu e, üçgen formlarını ön taraftaki gündüz ledlerinde de kullanmışlar. Arka tarafta da o formu görebiliyorsunuz. Led değil aydınlatma olarak ama güzel bir görünüme sahip. Hemen modelimiz Micra olarak yazıyor. Arka tarafta park sensörlerimiz mevcut. Ön tarafta mevcut değil. Arka tarafta sinyallerimiz de halojen olarak geliyor. Ayrıca ben sizlere sinyalleri de açacağım. Şu detayı söylemeden içeri geçmek istemiyorum. Araç hem manuel hem C V T şanzımanla geliyor. Manuelde yüz altmış tork var ama C V T'de yüz kırk dört tork var. Bu da sıfır yüzlerini gerçekten etkiliyor. Manuelde on nokta dokuz gibi bir sıfır yüz hızlanması varken C V T'de on üçlere kadar çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı ciddi bir fark aslında bu. Yol üzerinde gittiğiniz zaman. Şuradan hemen bagajımızı açalım. Geri görüş kameramız. Geri görüş kameramız mevcut. O da güzel. Şöyle gelelim. Standart halı hissiyatını burada görebiliyoruz. Aşağıda stepnemiz yok. Tamir kiti konulmuş. Buralarda ama bakın normalde B sınıflarında, e, buralarda kesin, kesinlikle döşeme olmaz, plastik bırakıyorlar markalar. Ama burada döşemeyi kesmemişler, devam etmişler. Bunu sevdim bak, iyi bir özellik. Aynı kalitede yukarıda da şu bölmeyi görüyorsunuz. Bu parçada güzel. Hemen şuradan da kapatabiliriz. Bu arada, e, aracın bagaj litresini ben buraya yazıyorum sizlere. İçeri geçelim. Şöyle kapıyı açtığımızda yeni Nissan Micra'nın iç tasarımı bu şekilde görünüyor. Her zaman gibi iç tasarımda malzeme kalitesinden başlayalım. Buralarda bakıyoruz, sert plastikler kullanılmış ama plastik hissiyatı güzel, kötü değil. Şuraya gelelim, buralarda derilerimiz var. Burada kolumuzu koyduğumuz yerde deri olması iyi bir şey aslında. E, yolculuk esnasında rahatsız etmeyecektir. Dört cam tamamen otomatik. Merkezi kilidimiz hemen burada. Katlanır aynalarımızı burada görebilirsiniz. Hemen şöyle bunları elektrikli olarak da ayarlıyoruz. Küçük de olsa bir burada bir gözümüz var. Yeterli seviyede. Şu yan tarafa geldiğimizde evet burada, e, gösterge ışıklarını ayarlayabiliriz. Start stop off ve far ayarını burada yapıyoruz. Aşağı tarafta benzin kapağı ve kaputu açtığımız bir yer var. Hemen devam edelim. Buralarda evet buralara geldiğimizde artık yumuşak malzeme kullanılmış. Şurada bir sert plastiğimiz var. Şuradaki ön göğüste tamamen yumuşak. Buraya geldiğimizde burası tamamen deri. Hatta dikiş detaylarını ben sevdim. Güzel. Ekranın konumu çok iyi. Bakın hemen geniş açı alıyorum size. Bu şekilde baktığımız zaman ekranın konumu gerçekten çok güzel. Her zaman e, ekranı şuraya dikiyorlar. Gerçekten sevmiyorum. Bu klima kanallarını da onun aşağısına alıyorlar.
Burada böyle ekran şöyle duruyor. Ben onu sevmiyorum açıkçası. Bu şekilde yapmalarını çok sevdim. Ee, ekranı buraya gömmüşler. Çok da güzel görünüyor açı olarak da. Klima kanallarını da üst tarafa alarak şık bir dizayn elde edilmiş burada. Direksiyonumuz güzel. Bayağı dolu <laughs> görünüyor aslında burada tuşlarıyla vesaire. Gayet güzel görünüyor. Buradan menü ayarlarını vesaire, ses açma kapama düğmelerini oynayacağımız yerler var. Burada da hız sabitleyicimizin olduğu tuşlarımız mevcut. Bir start stop'la bir kadranlara bakalım nasılmış. C V T şanzımanlı bu arada aracımız. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle bir kontak yapalım. Evet, biraz ekranları oynayalım. Neler varmış bu ekranlarda. Dijital olarak hız göstergemizi görebiliyoruz. Burada sürüş bilgilerini vesaire kontrol edebiliriz. Ekonomimizi kontrol edebiliyoruz. Bu güzel. Radyo ayarlarına bakabiliriz. Hemen buraya bakalım. Hemen içeri girdiğimizde E S P ve Emergency Brake, yani acil durum freninin aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ön çarpışma önleyiciyi gösteriyor bize burada. Başka neler varmış? Lastik basınçlarımızı buradan kontrol ediyoruz. Kasis kontrol diye bir şey var. O da gayet güzel görünüyor. Herhangi bir bilgimiz yok. Tekrardan ana menüye döndük. Güzel. C V T şanzıman, e, biraz bağıracaktır. Tabii her C V T'de, her C V T'deki gibi diyelim hatta. Şu klima kanallarını gösterelim hemen. Bu klima kanallarımız da bu şekilde, etrafında şöyle bir, e, gri parça var. Güzel bence. Direksiyonumuz tamamen deri direksiyon. Yani malzeme kalitesi olarak bence ben, e, şu anda onaylayabilirim bu otomobili. Sevdim malzeme kalitesi açısından. Hemen yan tarafta ekranımıza gelelim. Standart bir ekran var. Çok fazla oynayabileceğimiz bir ekran değil. Telefon ayarlarını burada yapabiliriz. Audio ayarları, Bluetooth'ta bağlayabiliyoruz bu arada, connection'ımız var. Bakalım neler varmış başka burada. Ekran birazcık böyle geçişleri yavaş açıkçası. Biraz daha iyi bekliyordum bunu. Bakın geçerken şöyle bir o donma hissiyatını alıyor musunuz? Bakın. Elimle yapayım. Bakın böyle yavaş yavaş böyle F P S çok düşükmüş gibi. Hani oyun, oyun oynayanlar, oyun severler bilir. Bakar mısınız? Böyle sonradan geliyor. Kameramız burada açık. Burada kamera ayarlarını yapabiliyoruz. Yani geri görüş kamerası çok fazla kaliteli diyemem. Birazcık düşük geldi gözüme de. Ekran kalitesinden kaynaklı da olabilir. Çözünürlük kalitesinden kaynaklı olabilir bu. Aşağı tarafta klimalarımızı görebilirsiniz. Dijital klimalarımız çift bölmeli değil ama dijital klimalarımız araçta mevcut. On off var. Burada bir U S B girişimiz, A U X girişimiz var. Şurada bakalım on iki voltluk bir giriş var. Burada herhangi bir telefon şarjımız yok, temassız ama güzel bir telefonu sığdırabileceğimiz bir gözümüz var. Şurasını deri yapmışlar bakın. Bu çok önemli bir detay. Her B sınıfında olmaz bu. Hani yolculuk esnasında sürekli bacağınız burada oluyor. Ve bir süre sonra burada bir ağrı yapabiliyor süre uzun yolculuklarda. Ama bunun deri olması, yumuşak olması o konforu arttıracaktır. Start stop'umuz burada. C V T şanzımanımız hemen burada görüyorsunuz.
Buraya geldiğimizde herhangi bir kolçağımız yok. Orta pakette bu kolçağı isterdi bence. Olabilirdi. Maalesef ama dışarıdan temin edeceğiz gibi görünüyor. Manuel el frenimiz var. Yan tarafa geçelim. Evet, gayet geniş, yeterli bir seviyede torpido gözümüz mevcut. Buralarda plastik bu arada, onu da söylemeden geçmeyelim tabii ki. Dikkatimi çekti. Yan taraftan da aracı kilitleyebiliyoruz. Yani taraftaki yolcu koltuğunda da merkezi kilidimiz mevcut. Yukarı gelelim, aydınlatmalarımıza bakacağız. Aydınlatmalar sarı olarak geliyor. Hemen burayı açtık. Burada herhangi bir şekilde bakın ışık mevcut değil. Şimdi koltuğu kendime göre ayarlayayım. Bir de arka tarafa geçelim. Diz baş mesafesi nasıl ona bakalım. Evet, koltuğu kendime göre ayarladım ben. Biliyorsunuz benim boyum bir doksan iki, bilmeyenler için de söyleyelim, yeni gelenler için. Şuradan hemen kapımızı açalım. Arka tasarımımız bu şekilde. Sığmayacağım gibi görünüyor ama ben bir deneyeyim ya. Koltuklara bakalım. Koltuklarımız şöyle desenli ama herhangi bir şekilde deri yok. Tamamen kumaş. Ön koltuklarda göstereceğim sizlere. Oturduğum zaman yani benim boy bir doksan iki olduğu için ben sığmıyorum. Ancak şöyle bir yolculuk edebilirim. bir doksan iki bir doksan iki olmuyor. Ama işte bir yetmişe bir yetmiş tarzında olabilir. Malzeme kalitesine bakalım. Buralar plastik. Bakın burada derimiz var. Gerçekten ben buraya da plastik zannediyordum ama siyah deri koymuşlar. Güzel arka camlarımız otomatik burada. Küçük de olsa bir gözümüz mevcut. Bir kolçak yok. B sınıfında bunu beklemiyoruz zaten. Ön kokpitimizde arka taraftan bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Hadi dışarı çıkalım. Ben sizlerle bir fiyat bilgisi paylaşayım. Arkadaşlar hemen dışarı çıkmadan önce şu koltukları da göstereyim dedim. Koltuklarımız iç tarafta bu şekilde, kafalıklarımız vesaire tamamen kumaş olarak geliyor. Hemen dörtlerimize bakalım bir de. Baktığımızda iç tarafta yanıyor. Halojen olarak görebilirsiniz. Aynalarımız da var aynı şekilde. Ve arka tarafta da halojen sinyallerimiz mevcut. Şimdi bütün tasarımı inceledik, detaylara baktık. Bu arada buradaki piyano bilekleri de sevdim. Spoiler detayında bu piyano bilekler güzel görünüyor. Her şeye baktık, bütün detaylarını inceledik. İçi olsun, dışı olsun, malzeme kalitesi olsun, teknik veriler olsun. Bunların hepsine baktık. Peki bu ara otomobilin fiyatı nedir? Arkadaşlar Tekna paket tek bir paket haline geliyor dediğimiz gibi Tekna bir sıfır yüz beygir, C V T'lerde yüz kırk dört, manuelde yüz altmış Newton metre olan aracımız beş yüz seksen beş bin liralık bir fiyatı var. Sizler bu fiyatlara bu aracı tercih eder miydiniz? Bu donanımda bir otomobil alır mıydınız? Lütfen bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Micra'yı da bir görmek istedim, sizlerle incelemek istedim. Keyif aldıysanız lütfen aşağıda yorumlarınızı eksik etmeyin ve videoyu beğenerek daha çok kişiye ulaşmamı sağlarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca lütfen kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Abone sayımız günden güne artıyor. on bin aboneye de çok az kaldı.
Hepinizi seviyorum tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşürüz.